KİTLESEL MEDYA VE YARGI ARASINDAKİ İLİŞKİLERİN GÜÇLENDİRİLMESİ PROJESİ KAPSAMINDA TÜRKİYE'DE BASIN SÖZCÜLÜĞÜNÜ KURUMSAL HALE GETİRMEK, YARGININ BAĞIMSIZLIK İLKESİ VE MASUMİYET KARİNESİ ÇERÇEVESİNDE YARGISAL FAALİYETLER HAKKINDA SAĞLIKLI BİLGİ AKIŞINI SAĞLAMAK AMACIYLA KURULAN İSTANBUL ANADOLU ADLİYESİ MEDYA İLETİŞİM BÜROSU, ADALET BAKANLIĞI MÜSTEŞAR YARDIMCISI MUSA HEYBET, ADALET BAKANLIĞI STRATEJİ GELİŞTİRME BAŞKANI ALPARSLAN AZAPAĞASI, İSTANBUL ANADOLU CUMHURİYET BAŞSAVCISI FEHMİ TOSUN, İSTANBUL BÖLGE ADLİYE MAHKEMESİ BAŞSAVCISI TURAN ÇOLAKKADI, İSTANBUL BÖLGE ADLİYE MAHKEMESİ BAŞKANI HAYRİ KAYNAR, İSTANBUL ANADOLU ADLİYESİ ADALET KOMİSYONU BAŞKANI İBRAHİM TEMİR, İSTANBUL ANADOLU ADLİYESİ BASIN SÖZCÜSÜ CUMHURİYET BAŞSAVCI VEKİLİ HÜSEYİN GÜMÜŞ, ULUSAL VE YEREL BASINDAN ÇOK SAYIDA BASIN MENSUBU VE DİĞER YETKİLİLER İLE ADLİYE PERSONELİNİN KATILDIĞI TÖRENLE AÇILDI. MEDYA İLETİŞİM BÜROSU'NUN AÇILMASI ANISINA BÜRO PERSONELİ NESLİHAN YILDIZ TARAFINDAN HAZIRLANAN MEDYA İLETİŞİM BÜROSU TEMALI PASTA YETKİLİLER TARAFINDAN KESİLDİ. Daha sonra yetkililer ile basın mensupları bir süre Medya İletişim Bürosu'nu gezerek sohbet gerçekleştirdiler.